Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, bazı öğrenci topluluklarının yöneticileriyle bir araya geldi. Rektörlük Senato salonundaki toplantıya farklı alanlarda faaliyet gösteren on altı öğrenci topluluğundan yönetici konumundaki otuz iki öğrenci katıldı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, öğrencilerin daha iyi şartlarda eğitim alması için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini belirterek, "Her şey öğrencilerimizin mutluluğu için" ifadesini kullandı. Tek tek söz alarak topluluklarını tanıtan öğrenciler de yönettikleri toplulukların çalışmalarını anlatıp üniversite yönetiminden taleplerini dile getirdiler. Öğrencilerin Rektör Ünüvar'a çiçek takdimi ve anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona eren toplantıya Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Mustafa Fener, Genel Sekreterimiz Ömer Nadir Soylu, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanımız Hakkı Ener Elçi ve Öğrenci Konseyi Başkanı Ahmet Mahmut Alperen katıldı.